Coin Saati'nden herkese selamlar. Potansiyel lansman gerçekleştirecek DePIN projelerinin temel analizini ele aldığımız DePIN dosyasının 5. videosunda yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Space and Time projesini inceleyeceğiz. Bu projenin amacını, öne çıkan özelliklerini, ekibini, yatırımcılarını ve daha fazlasını birlikte keşfedeceğiz. Fakat her zaman olduğu gibi öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Space and Time merkeziyetsiz veri yönetimi çözümleri sunan yenilikçi bir platform. Arka planı da bu arada hemen çeviriyorum. Onu da dilerseniz arkadan gözünüzü gezdirebilirsiniz. Blockchain teknolojisiyle entegre olan bu platform yüksek performanslı veri işleme ve güvenli veri saklama çözümleri sunuyor. Verilerin şeffaflık, güvenlik ve ölçeklenebilirlik açısından optimize edilmesini hedefleyen Space and Time, akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar için kapsamlı veri yönetim çözümleri sağlıyor. Space and Time'ın amacı merkeziyetsiz uygulamalar ve akıllı sözleşmeler için güvenilir, hızlı ve ölçeklenebilir veri yönetimi sunmak. Platform veri doğruluğunu ve güvenliğini sağlarken yüksek performanslı veri işlemleri ve sorgulama çözümleri sunarak kullanıcı deneyimini iyileştirmeyi hedefliyor arkadaşlar. Şimdi projenin web sayfasını arkaya yansıttık. Web sayfasında ne gibi bilgiler yer alıyor? Karşımıza ilk olarak doğrulanabilir hesaplama merkeziyetsiz veri ambarı başlıklı bir özellik çıktı. SQL için alt ikinci ZK. Birazdan bu özelliklere detaylı olarak değineceğim arkadaşlar. Şu anda sadece bir göz gezdiriyorum web sayfasına. Burada da yine uzay ve zaman mimarisi Space and Time blockchain dizinleme hizmetimiz veri tabanınız, veri ambarınız ve API sunucularınız için merkeziyetsiz bir alternatiftir. Başlığını atmışlar. Burada Space and Time'la birlikte bu da Space and Time olmadan bu şeyin işlemin nasıl işlediğini gösteriyor. Yine burada AI istemi SQL başlığıyla özelliklere değinmişler. Dilerseniz bu özellikleri de ufak ufak anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar Space and Time DePIN kavramını destekleyen bir yapı olarak merkeziyetsiz veri yönetimi ve işlem çözümleri sunar dedik. Bu bağlamda Space and Time'ın DePIN'le olan ilişkisini de şu şekilde özetleyebiliriz. İlk başlığımız merkeziyetsiz veri altyapısı. Space and Time veri yönetimini merkeziyetsiz bir şekilde gerçekleştiren bir platform olarak DePIN'in temel ilkeleriyle birebir uyumlu çalışır arkadaşlar. Verilerin merkeziyetsiz bir ağ üzerinde saklanması ve yönetilmesi DePIN'in hedefleriyle de yine birebir örtüşür. Bu da veri bütünlüğü ve güvenliğini artırırken fiziksel altyapıların merkeziyetsiz bir ağ üzerinden entegre edilmesini sağlar.
Tabii ki blockchain entegrasyonu. DePIN konsepti fiziksel altyapıların blockchain ile entegrasyonunu içeriyor. Space and Time da blockchain teknolojisini veri yönetimi ve güvenliği için kullanıyor. Bu fiziksel altyapıların merkeziyetsiz bir ağda entegre edilmesini ve şeffaf bir şekilde yönetilmesini sağlarken Space and Time'ın blockchain entegrasyonu DePIN'in veri güvenliği ve şeffaflık hedeflerini de destekliyor. Veri güvenliği ve şeffaflık demişken o zaman veri güvenliği ve şeffaflık özelliğine değinelim. Space and Time veri güvenliğini sağlamak için gelişmiş şifreleme ve doğrulama yöntemleri kullanıyor arkadaşlar. Bu da DePIN'in hedeflediği güvenlik standartlarını karşılıyor. Ayrıca verilerin blockchain üzerinde şeffaf bir şekilde saklanması ve işlenmesi DePIN'in şeffaflık ilkeleriyle de birebir yine uyumlu. Ölçeklenebilirlik ve performans. Space and Time yüksek performanslı veri işleme ve ölçeklenebilir veri yönetimi çözümleri sunar arkadaşlar. Bu DePIN'in fiziksel altyapıların yüksek performanslı yönetilmesini hedeflemesiyle örtüşüyor. Platform büyük veri setleri ve yoğun işlem gereksinimlerini karşılayabilecek şekilde tasarlanmıştır. Projenin öne çıkan diğer özellikleri ise şöyle arkadaşlar. AI SQL özelliği. AI SQL Space and Time'ın veri sorgulama ve analizi için sunduğu güçlü bir özellik arkadaşlar. Yapay zeka destekli bu özellik veri sorgulama süreçlerini hızlandırıyor ve daha verimli veri analizleri yapılmasını sağlıyor. AI SQL karmaşık veri analizlerini hızlı ve doğru bir şekilde gerçekleştirmek için makine öğrenimi algoritmalarını kullanıyor. Bir diğer özelliğimiz Proof of SQL yapısı arkadaşlar. Proof of SQL verilerin güvenliğini ve doğruluğunu sağlamak için kullanılan bir yöntem. Bu yapı SQL tabanlı veri işlemlerini blockchain ile entegre ederek veri bütünlüğünü korumayı sağlıyor. Proof of SQL verilerin doğruluğunu ve güvenliğini doğrulayan bir sistem sunarak verilerin şeffaf bir şekilde işlenmesini de olanak tanıyor. Subsecond ZK Zero Knowledge Proof, yani burada da yazdığı gibi alt ikinci ZK diye çevirmişler bunu Türkçe'ye. Subsecond ZK verilerin gizliliğini korurken hızlı işlem süreleri sağlayan bir teknoloji. Zero Knowledge Proof verilerin içeriğini açığa çıkarmadan doğrulama yapabilen bir yöntem arkadaşlar. Bu teknoloji verilerin güvenliğini sağlarken aynı zamanda hızlı işlem süreleri sunuyor. Böylece performansı daha da iyileştiriyor. Projenin teknik yapılar ve hizmetlerine baktığımızda Data Availability görüyoruz. Space and Time veri erişim ve kullanılabilirliğini arttırmak için verilerin geniş bir ağ üzerinde dağıtılmasını sağlıyor. Bu verilerin her zaman erişilebilir olmasını ve merkeziyetsiz ağın güçlendirilmesini sağlıyor.
Bir diğer hizmet Query Aggregation. Platform veri sorgulama işlemlerini optimize etmek için sorgu toplama yani Query Aggregation yöntemlerini kullanıyor. Bu özellik veri sorgularının verimli bir şekilde işlenmesini ve sonuçların hızlı bir şekilde elde edilmesini sağlıyor. Ana sayfanın biraz daha altına indiğimizde burada kurumsal ölçek başlığını görüyoruz. Onlarca terabayt için kolay ve esnek ölçeklenebilirlik, petabayt ölçekli depolama, şifreleme ve gizlilik, yüksek verimlilik. Büyük blok zincirleri terabaytlarca veri üretir. Ağımız elastik bir şekilde petabaytlara ölçeklenir ve veri depolama her zaman ücretsizdir demişler. Burada da yine şifreleme ve gizlilik ve yüksek verimlilik özelliklerine değinmişler. Bununla birlikte referanslar bölümü yer alıyor ana sayfa üzerinde. Ortaklarımız ne diyor başlığı adı altında Chainlink'in kurucu ortağının, Polygon Labs'te yatırım başkanının ve Microsoft'ta CVP'nin yorumlarını içeren bir alan burada ayırmışlar. Bitget Genel Müdürü Grace Chen'in de yorumları bulunuyor burada. Bunları da dilerseniz detaylı olarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim projenin ekibine. Evet, Space and Time projesinin kurucu ortakları arasında Nate Holiday, Scott Dykstra, Jay White, Craig Holliday yer alıyor arkadaşlar. Nate Holiday projenin CEO'luk görevini üstlenirken Scott Dykstra CTO, Jay White araştırma başkanı, Craig Holliday ise CFO görevlerini üstlenmekte. Ekibin geri kalanı da şu an ekranlarınızda gördüğünüz gibi Rika Kurdayan, Catherine Deli, Johnny Debrot, Brittany Lee ve Stephen Hilton'dan oluşuyor. Biraz daha aşağı indiğimizde projenin destekçilerini görüyoruz arkadaşlar. Yine bu destekçiler arasında Chainlink kurucu ortağı Sergey Nazarov, Teradata CTO'su Stephen Brobst, YouTube Head of Growth Tamara Kemp, Theoriq CEO ve kurucusu Ron Botkin gibi yine önemli isimlerin yer aldığını görüyoruz. Burada da Matter Labs'in CEO'su ve kurucu ortağı Alex Gluchowski'yi de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kripto renk verilerine bakarak projenin yatırımcılarını inceleyelim derim. Evet, kripto renk verilerine göre Space and Time Tohum, şurada hemen gördüğünüz üzere Tohum, stratejik ve seri A finansman turlarında toplamda 50 milyon dolar fon toplamış arkadaşlar. Peki bu turlar ne zaman gerçekleşmiş? Tohum turu 2022'de, yine stratejik turu 2022'de, seri A turuysa 27 Ağustos 2024'te zannediyorum geçtiğimiz hafta gerçekleşmiş, 20 milyon dolar fon toplamış proje. Projenin yatırımcılarına baktığımızda HK Capital, Framework Ventures, Arrington XRP Capital, Digital Currency Group, OKEx Ventures, Polygon Ventures, IOSG Ventures, Samsung Next, BitsK Capital, Alliance DAO, Alchemy, GSR 7X Ventures, Foresight Ventures ve dahası gibi burada da gördüğünüz üzere 4 sayfa toplamda 4 sayfalık yatırımcıları bulunuyor. Oldukça önemli yatırımcılar yer alıyor bu arada. Bunun da bilgisini vermek isterim. Şimdi proje henüz lansmanını gerçekleştirmedi arkadaşlar. Projenin lansman tarihiyle ilgili de net bir duyuru henüz yapılmadı. Ancak tüm finansman turu aşamalarını tamamlayan projenin yakın zamanda ana ağını başlatması planlanıyor. Projeyle ilgili de genel bir sonuç veya kapanış yapacak olursak Space and Time merkeziyetsiz uygulamalar ve akıllı sözleşmeler için kapsamlı ve yenilikçi veri yönetimi çözümleri sunuyor arkadaşlar. Demin de söylediğim özellikleri ele alırsak AI SQL, Proof of SQL ve Subsecond ZK gibi özelliklerle verilerin güvenliğini ve erişilebilirliğini arttırırken performans iyileştirmeleri sağlıyor. Gelişmiş ölçeklenebilirlik ve güvenlik özellikleriyle Space and Time veri yönetimi alanında önemli bir çözüm sunuyor. Space and Time'ın DePIN'le olan bağlantısı merkeziyetsiz altyapıların ve veri yönetiminin geleceği için önemli bir adım olarak da değerlendirilebilir. Bunun yanı sıra projenin öne çıkan özelliklerinde yer alan AI SQL gibi yapay zeka destekli özellikler de yine projenin lansman tarihinden sonra olası bir yapay zeka trendinde ilgi çekmesini sağlayabilecek özelliklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Space and Time projesinin temel analizini gerçekleştirdik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.